herhangi birine bir düşmanlık ya da karşılaşma gibi bir durumum yok. Sadece insanların e, para uğruna e, bazı insanları kullanması beni çok üzdü. Ki bu insanlar e, benim yakın arkadaşlarım. Ekin e, çevresindeki insanları, arkadaşlarını çıkarları uğruna, çıkarları uğruna kullanan bir insan. Mesela beni ve İbrahim'i hizmetçi köle gibi kullandı. Ki İbrahim evden gittiğinde ben de Ekin'in e, anlattıklarına inanarak İbrahim'e ona göre yargıladım. Ama daha sonra İbrahim'le konuştum ve bana anlattı ve bana dedi ki aynı şeyleri sen de yaşayacaksın. Aynen de öyle oldu. İbrahim ne dediyse aynısını, aynılarını yaşamaya başladım. Şimdi de dinlemenizi istediğim birkaç şey var. Umarım anlarsınız her şeyi. Buluşmaya dört tane güvenlik getirsem 100 liradan 400 lira. Kişi başı alırım 300 lira. 3 900, 500 lira bana kalır. 25 liradan tatil yaparım. Şimdi sen şey yapacaksın ya bunlara, fazla para alıp cebine kar yapacaksın. Hmm. Kendininkine bedava getireceksin. E, Turgut ya bunu çakarsa, o uyanık biri. Çaktırmayacağım işte, faturasını göstereceğim ama. Nasıl faturayı getireceksin? Faturayı göstereceğim. Fatura ha, bir de öyle. Bileyim ne kadar? 300 lira. 500 lira çıkar tamam. Ben 350 lira sana. 50 lira daha fazla vereyim. 500 lira çıkar. Öğrenci ne yapar acaba? Öğrenci bir şey hmm. öğren, yapar. Öğrenci Gidip güvenliğe mi soracağım? Ruhiden şey, para alacak mısın? Şey, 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 Ondan da fazla alacağım. 300 lira alacağım. Sadece güvenliğe versem hepsine 300 lira para alacağım. 900 lira para alacağım. 300 lira vereceğim güvenliğe. 600 <laughs> <yüz> lira cebem. <laughs> Umarım adını gördüğünüz ve duyduğunuz şeyler, siz bazı konularda fikir sahibi yapmıştır. Emin olun ben de bu durumlardan hoşnut değilim. Ama doğruların bu olduğuna inanıyorum. 2 gündür bilimci, e, iftiracı, yalancı gibi şeyler, saldırılar yapılıyor. Ben Olayı uzatmak istemediğim için bu durumlarda Olayı uzatmak istemediğim için sadece açıklama yaptım Ben böyle bir insan değilim şu anda Bunları size kanıtlama amaçlı karşınızdayım Ve beni suçluyor da haksız bulan insanların dinlemesini istediğim bir şey var Ne demek ne desene onlar sayesinde kazanıyorsun Dalyan bak Kur'an'a kut yemek gösteriyor beni düşünüyor mu amına koyayım ben diyorum onlar sayesinde aydı trilyon kazanıyor? Sikinde Olsun. mi sence? Olsun. Sikinde miyiz sence? O ben de onlar için. Şey. Oğlum şey. ben de onlar için sikeyim ama. Sikeyim o ama Şimdi sen izlemezsin ama. 200-300 bin insan sikeyemiyor mu? Sık mu ama? Onlar olmasa sen ne olacaksın? Ne sikim demek şey ne olacağım ama? Gitsin ama. Bana ne ama gitsin ne? Onlar burayı buraya bu Be. Bok onlar. Az önce öyle mi dedin ki sen? Yok, soyak ailesini sikeyim dedim ben. Arkadaşlar şöyle bir gerçek de var. Az önce zaten çoğu gerçeği gördünüz ama bilmenizi istediğiniz bir şey daha var. Ekin size kendini e, fakir olarak gösteriyor ya da kazancının olmadığını olarak kazanmıyor olarak gösteriyor. Arkadaşlar ekin aslında e, gördüğünüz gibi az kazanan biri değil. Kendini fakir olarak göstermeye çalışıyor. E, aslında kazandığı güzel yüklü bir miktar parası var. Ama o, o parayla yetinmiyor. Daha çok istiyor. Daha çok hız sanıyor. Sürekli bir şeyler almak istiyor. Gözü paradan başka bir şey görmez hale geldi. Tam ailesine bakıyor. Bir bakıma yardım ediyor annesine ya da e, ablasına bunu hoş güzel bir şeydir onu takdir ediyorum fakat bu yaptığı yardım zaten kendini hiçbir şekilde etkilemiyor bile çünkü yaptığı yardımın 5 katını 10 katını kazanıyor bir saat bir buçuk e, saat 60 dolar ya 60 dolar ya dolar para yapar onu 5250 lira çok güzel hikâhı var. Kaç alıyorsun YouTube'dan? Beş bin mi? On bin yok mu oğlum? Bir ara on iki falan alıyordun. Ya ben. abone şey Niye önce, sonra hayatı 5 yıl x daha Şimdi on yıl. Et Turgut'la aynı söylemeyeceğim mi? Onlar da şeydi yani. Onu tepkiliydi ya. Bir eğitim kollamayla konuştum ve ya ne var ya? sayesinde sayısına girdiğimi bir şey de söyleyeyim. Buna da geçireceğim onları. Çok kazanırlar. ben. Yayında e, Yurda Gültelik'in annesi yayında telefonla katılmış ve hani bizimle ilgili birkaç şey söylemiş. E, bizim onu sattığımızı düşünüyor ya da onu, ya Onu yarı yolda bıraktığımızı falan düşünüyor ama hani biz buna zorunlu kaldık. Yani yarı yolda bırakmadık aslında. Biz sadece orada bize görülen, bize uygulanan muameleye bu kadar dayanabildik. Çünkü Yıldırım yılda dedi bak, ben seni uzun zamandır tanıyorum. Gerçekten hani senden bu olaylar için özür dilerim. Çünkü bu olayların olması ben de istemedim. Ama bunların nedeni Ekim. Ekim böyle oldu. Ekim değişti. Ben hiçbir şekilde değişmedim. Ben yani neyse ben başta oyum. Senden bu konularda özür dilerim. Umarım hani bir şey demiyorum.